Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Bugün öncelikle enflasyon verileri açıklandı ve enflasyon verilerine baktığımız zaman iki nokta otuz yedi oranında bir artış olduğu kaydedildi. Ve bu noktada zaten dün akşamki videoda geçen aylara göre daha düşük bir enflasyon artışı beklediğimi, TÜİK'in açıklayacağı verilerde en azından böyle bir azalma düşüş eğilimi olacağını konuşmuştuk ve bugünkü piyasaya yansıması da aynen o şekilde oldu sevgili dostlarım. Bugün dolar tarafına baktığımız zaman dolar tarafı on sekiz T L seviyesini zorluyor. on sekiz T L seviyesinin üzerinde gelecek kapanışlar, on sekiz T L seviyesinde dolar kurunda yaşanacak hareketlilikler bizler için kritik önem taşıdığını sizlere bir kez daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Neden kritik öneme sahip? Bu noktayı değineceğim arkadaşlar. Bu noktayı özellikle altını çize çize konuşacağız. Buradan özellikle geçtiğimiz yıldan bugüne kadar olan süreçleri gündeme aldığımız zaman arkadaşlar, bakın bu grafik bize çok şeyi gösterecek. Geçen yıl yapan zirve tepe noktasını gördük. Geçen seneki zirve on sekiz yirmi dokuz seviyesi. Bu bölgelerin üzerinde eğer dolar kuru kalıcı olmaya devam ederse bir bu kadar yükselişin daha çok normal karşılanabileceğini konuşmaya başlarız. Yani arkadaşlar on sekiz lira seviyesinin üzerinde dolar güçlü kalmaya devam ederse yirmi yirmi iki T L bandının çok sert hareketlerle yaşanabileceğini önümüzdeki aylarda hep beraber şahit olmaya başlarız ve şahit olmaya devam ederiz arkadaşlar. Bakın ay grafiğine baktığımızda yeni ay yükselişte başladığını hepimiz görüyoruz arkadaşlar. Bu noktada geri çevirmek için hükümet ve Merkez Bankası tarafında bu direnç alanında on sekiz lira seviyelerinde aşağı doğru bir baskı, aşağıya doğru bir kırılım gelirse o zaman işte kurtarılır. Ama yukarı yönlü hareketlilik, yukarı yönlü ataklar devam ettiği sürece de korkum o ki arkadaşlar yükseliş devam eder ve yükseliş bizi daha sıkıntılı süreçlere doğru götürür diyorum sevgili arkadaşlar. Yani bugünler geçecek, elbette geçecek arkadaşlar. Bugünler bu şekilde kalmaz amenna, ama şu an için durum ortada yani arkadaşlar. on sekiz T L seviyesinin üzerinde kalıcılık, on sekiz T L seviyesinin üzerinde fiyat aralığını iyi bilmek gerekiyor. on sekiz T L seviyesinin üzerinde güçlü bir şekilde kalıcı olmayı başaran dolar kuru zıplaya zıplaya yükselmeye kendisine mutlaka bahane bir haber akışı bulacak ve bu zıplama işlemlerini gerçekleştirecektir. Yani bugün kalkıp da yani dolar on sekizi geçsin ne olacak, on sekiz buçukta kalır olamaz arkadaşlar. Yani bu noktada yeni bir hamle, yeni bir politika geliştirilmediği sürece on sekiz lira seviyesinin üzerinde dolar gerçekten daha fazla güçlenebileceğini sizlere söyleyebilirim. Yani şu anki yaşanan hareketlerde bu zaten dolar tarafını Grafikte bile yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda bu videoyu anlatırken nasıl yukarı yönlü başladığında hareketliliklerin normal karşılandığını göreceğiz. Yani arkadaşlar bu da uzun lafın kısası, dolar on sekiz liranın üzerinde kalmamalı, on sekiz liranın üzerinde olmamalı. Doların on sekiz liranın üzerinde olması on sekiz ile on sekiz buçuk arasında git gel değil, daha da sert hareketleri yaşatmasına sebep olacaktır. Bu yüzden bu noktada doların bir şekilde önüne geçilmesi gerekiyor. Doların yükselişinin artık bir sorun olduğu bir taraf, özellikle Merkez Bankası tarafından bu konuda kırmızı çizgi mi çizilir? Artık kırmızı kalemle altını çizeriz, belli ederiz. Yani bu bizim sorunumuz, dolar bizim sıkıntımız. Bunu çözeceğiz. Kurdaki bu ani hareketleri artık yavaşlatacağız, yükselişleri durduracağız. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa bir politika geliştirilmeli. Gerekirse bu işin uzmanlarıyla bir ekonomi, yani bilim kurulu nasıl oldu arkadaşlar sağlık alanında bazen iş görür, bazen iş görmez, amenna, ama bu yapılan adım bile önemlidir. Bu noktada da ekonomi adına gerçekten profesörlerin ve bu işin ehli içinden gelmiş insanların oluşturduğu bir kurulla burada nasıl çıkılabilir bir çalışması yapılmalı. Bu kamuoyu bilsin bilmesin önemli değil. Lakin hükümet tarafında, Cumhurbaşkanlığı tarafında bu dolar kurundaki hareketliliklere karşı sağlam önlemler alınması gerekiyor. Sağlam önlemler almadığımız sürece maalesef arkadaşlar bugünleri bile mumla arayabileceğimiz piyasaya gidiyoruz. Yani maaşımız olur, belki beş lira alan bir insan on iki, on üç, on beş lira olur ama aldığı hiçbir şeydir arkadaşlar. Yani hiçbir şey alamaz bu paralara. Bu kritik günleri yaşayarak şahit olmaya devam ediyoruz. Bu noktada üstümüze düşeni yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir şekilde yolumuzu, bir şekilde önümüzü görmemiz gerekiyor. Gram altın tarafına baktığımızda arkadaşlar, gram altın tarafında geri çekilmeleri çok normal karşılarız. Çünkü bu bölgenin üzerinde tutunması gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde tutunması işi sağlama alması, yani doldurarak gidiyor deriz ya, evet abi aynen o şekilde doldurarak yukarı yönlü hareketine devam etmesini ben zaten beklerim. Ve en sevdiğim hareket stili de budur yani arkadaşlar. Böyle birdenbire bir mum halinde gitmesi değil de yavaş yavaş yükselsin gitsin. Her seviyeden, her bölgeden alım yapmak isteyen, değerlendiren insanlar mutlaka olur. Zaman içerisinde bunların daha da yerine oturması, taşların yerine tam şekilde geçmesi gerekiyor yani. Hani gediğine oturdu, cuk oturdu derler ya, aynen o şekilde abi. Burada bakacağız, bir şekilde inceleyeceğiz. bin yedi yüz seksen bölgesinin üzerinde kalıcı olamadı arkadaşlar. Bakın bin yedi yüz seksen bölgesinin önemini size çizmiştim. bin yedi yüz seksen bölgesi üzerinde bu hafta kapanışı olursa dedik ki altın onsta ciddi yükselişler başlar ve bin sekiz yüz on beş bölgesinin üzerine atak yapmak için önümüzdeki hafta hareketlenir. Ama şu an için altın ons biraz daha ötelemiş gibi duruyor. Yarın Perşembe ve Cuma günü özellikle tekrar bin yedi yüz seksen bölgesinin üzerine atak gelmez ve bu bölgelerin aşağısında kalırsa, bu bölgelerin altında kalırsa altın ons bir süre daha altın yatırımcısını oyalamaya devam eder. Bu süreçten de korkulacak bir durum olduğunu ben hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Mutlaka yönün yukarı yönlü döneceğini Yani öyle arkadaşlar, benim çalışmalarım, benim beklentilerim, dünya piyasası, dünya gündemi bunu gösteriyor arkadaşlar. Altın onsun önümüzdeki dönemde aylarca çöküşe geçeceği bir durum olabileceğini ben şahsi fikir olarak düşünmüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Herkes yatırımında özgürdür. Bu noktada yukarı yönlü hareketliliklerinde başlamasının için bir sebep illaki bulunur arkadaşlar. Çünkü dünya karıştıkça karışıyor. Dünyadan yeni haber akışları, yeni kargaşalar gelmeye devam ediyor. Bunun sonu da mutlaka gelecektir yani arkadaşlar. Bir şekilde haber akışlarıyla bu beslenecek, bu süslenecektir diye düşündüğümü sizlere bir kez daha aktarmak istiyorum. Gümüş tarafında arkadaşlar gümüş seyrini devam ettiriyor. on buçuk lira seviyelerinden değerlendiren kardeşlerimiz bugün hala karlı seviyelerini koruyorlar, pozisyonunu koruyorlar. Burada alım satım yapmak tamamen arkadaşlar kendi inisiyatifinize kalmış bir durumdur. on iki T L seviyesinin üzerine geçiş yapılırsa burada da gümüşte aynı şekilde on üç buçuk lira seviyesine doğru yükselişin tetiklenebileceğini düşündüğümü sizlere bir kez daha aktarmak istiyorum. Gümüşün önünün açık olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki iki üç ay vadelik bir süreyi baz alırsak, yani önümüzdeki orta vadede de gümüşün bir umut kaynağı, bir ışık olduğunu en azından ben şahsi fikir olarak düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gümüş tabii ki bazı arkadaşlar söylerken diyor hocam şurada gümüş kullanılacak, burada gümüş kullanılacak vesaireden önce doların yükselmesi ve tabii ki belirtilen tedarik durumlarında da onsların değer bulması, onsların kazanması, volatilitenin artması derken bu noktayı net bir şekilde görmek ve bir şekilde anlamak çok normal olsa gerek arkadaşlar. Bu söylediklerimden yola çıkarak da sizlere şunu diyorum arkadaşlar, önümüzdeki süreçte onslara yarayacak haber akışları mutlaka gelecektir. Bizim çözmemiz gereken dolar T L, dolar T L'nin bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Umarım çözülür. Diğer yandan arkadaşlar gündemde olan K P S S sorunu var. Ö S Y M Başkanı görevden alındı dün akşam resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Ya böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Yani arkadaşlar soruların çalınması falan, gençlerin emekleri, bunlar bir şekilde heba olmaya devam ediyor. Bir şekilde birileri buralardan nemalanıyor. Umarım herkes cezasını alır ve gençlerimiz de geleceğimizde güzel olur diyerek sizlere veda etmek istiyorum. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.